Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili ikizler burçları. Kasım ayında ikizler burçlarını neler bekliyor diye sorduk. Aşk, iş, para, kariyer anlamında neler bekliyor dedik. Şifa olsun demek istiyorum. Beğenirseniz beğeni yorumları bekliyorum. Yorumlar kısmında Hype uygulaması diye bir uygulama var. Yorumları kaydırdığınız zaman çıkıyor arkadaşlar. Oradan ücretsiz bir şekilde kanala destek olabiliyorsunuz. Aynı zamanda yorumlar kısmına WhatsApp iletişim numaralarımı da iletiyorum. İsteyen arkadaşlarım oradan ulaşabilirler. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla öncelikle arkadaşlar burada aşkla alakalı bazı planlarınız var. İstekleriniz, planlarınız, beklentileriniz var. Bununla alakalı kafada plan yapma durumu. Şimdi burada sosyal çevre, arkadaş çevresi olur, iş çevresi olur. Etrafınızda bir takım kişiler var. Şimdi burada diyelim ki iletişim kurmak, haberleşmek, sosyalleşmek ile alakalı bir takım konular. Şimdi bu aşkla alakalı geldiği için arkadaşlar burada artık diyorsunuz ki eğlenelim, gülelim, beraber atıyorum görüşelim. Çevreyle alakalı, topluluklarla alakalı bir araya gelme isteği içerisinde olabilirsiniz. İlişkisel anlamda hayatınızdaki kişiyle de beraber belki de. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla kendinizi yalnız, dışarıda bırakılmış, soyutlanmış gibi hissetme hali. Yani sanki burada diyelim ki aklınızda, kalbinizde birisi var. Bu kişi sizin dışınızda arkadaş çevresi, sosyal çevre ile çok fazla iletişim halinde. Ama burada bir şekilde siz bundan nasiplenemiyorsunuz gibi bir durum verdi. Hani burada bir özlem duygusu, bir karşı tarafa karşı eksiklik, yokluğunu hissetme hali. Diyorsunuz ki mesela ben bu kadar plan yapıyorum. Hani ikimizle alakalı diyelim ki beklentilerim var. Belki bununla ilgili çevreyle ilgileniyor, çevreyle iletişim halinde ama ben bir türlü bu kişiyle bir araya gelemiyorum. Özlem duygusu işte gibi. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla Ne var arkadaşlar? Uzun zaman bu konuyla alakalı uğraşmak, üzerinde emek harcamak. Burada sanki bir iletişim bekliyorsunuz karşı taraftan. Haberleşme, iletişim, bekleme hali. Bir ortak paydada buluşmak olabilir. Sosyalleşmek olabilir. Hani iletişime girmek olabilir. Ama burada gördüğüm kadarıyla bu süreçte iletişimle alakalı konularda kısıtlanmak, yani kılıç sekizisi. Elim kolum bağlı, kurban psikolojisine sokuyor olabilirsiniz. Burada kendi kendinizi kısıtlıyor olabilirsiniz karşı tarafla iletişim kurmak konusunda. Ya da karşı taraf kendisini sınırlıyor olabilir size karşı iletişim kurmak konusunda. Burada aslında istese arayabilir ya da yeni başlangıçlar yapabilir, iletişime geçebilir ya da siz de böyle. Ama burada bir şekilde kendi kafa yapınız ile alakalı. Eliniz kolunuz bağlı olmasa da burada hani değil aslında ama bir şekilde kendinizi sınırladığınız bir süreçtesiniz. Burada artık bu konu bir kısır döngüye girmiş yani öyle söyleyeyim. Dön dolaş hep aynı şeyleri beraber, hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Ve bu durumun içerisinde belki uzun vadedir bu devam ediyor. Ve bu durumun içerisinde belki kendinizi birazcık bu ilişkinin içerisinde artık yalnız hissediyorsunuz. Ve bu durumdan kurtulmak istediğiniz bir süreç. Özgürleşmek demeyeyim de burada bu durumu terk etmek. Yani diyelim ki burada iletişim, haberleşme, işte iyi şeyler bekliyorsunuz ama bunlar olmadığı için artık bu durumu bırakıp gitme isteği durumuna gelmişsiniz. Evet. Yani sanki burada siz yakın ilişkiler belki istiyorsunuz. Ya da burada şöyle bir şey de olabilir. Çevre bağlantılı bir takım topluluk, arkadaş çevresi, iş çevresi dolayısıyla belki bu kişiyi kaybettiniz. Ya da bu kişinin arkadaş çevresi dolayısıyla aranızda bir şekilde bir ayrılık durumu olmuş olabilir. Ama artık bu durumun içerisinden siz kurtulmak istiyor gibi bir haliniz var yani. Hani sanki burada süreçte sizin yokluk enerjisinden, özlem enerjisinden, artık bu kısır döngüye giren süreçlerden bırakıp gitme haline dönüşme durumunuza gelmiş. Evet.
Bu o zaman diyorum ki kılıç altılısı neyle ilgili? Neyi terk ediyorsunuz burada? Burada neyi terk ediyorsunuz arkadaşlar? Şimdi kişilere göre anlatayım. Yani detaylı anlatmaya çalışacağım. Burada terk edeceğiniz şey kendi tamamlanmanıza doğru gitmek. Hani burada aslında siz diyelim ki bir imparatoriçesiniz. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk enerjisi içerisinde kendi bolluğunuza, bereketinize gideceğiniz, kendinizi tamamlamanız gereken, kendinizi tamamlamanız gereken bir süreç. Yani aslında burada emek vermeniz gereken kişinin kendiniz olduğunu anlayacak olabilirsiniz. Ve burada artık yol nereye gitmek istediğinizi bileceksiniz. Burada gitmek istediğiniz şey aslında karşılığında alabiliyor muyum ben karşı tarafta? Hani verdiğim emeklerin karşılığını alabiliyor muyum? Ben bunun karşılığını alıyorsam şayet bu durumu fark edip bu yöne doğru gitmek. Yani burada diyeceksiniz ki ilişkisel anlamda duygu, ilgi, sevgi kim veriyorsa bana ben o şekilde o yöne doğru gideceğim diyeceksiniz. Evet. Burada siz bir eril enerjisiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Bir erilseniz. Diyelim ki siz bir erilsiniz. İkizler Burcu erilisiniz. Hayatınızda bulunan imparatoriçe formatında bir kişiye doğru, asıl kişi, yani burada annelik enerjisi olan bir kişi olabilir. Koruyucu, kollayıcı, besleyici, anaç bir kişi olabilir. Siz haritanızda dediğim gibi daha çok hayatınızda bulunan aslında bir kişiye doğru gideceğiniz. Çünkü burada almanız gereken ilgiyi, sevgiyi, şefkati aldığınız için bunu fark edeceğiniz ve bu yola doğru gideceğiniz bir süreç olacak dedi arkadaşlar. Yani burada gördüğüm kadarıyla eriller için böyle olmasa da bir şekilde burada aslında size verici davranan, size sevecen davranan, anaç davranan, sizi koruyan, kollayan, aldığın, verdiğinizin karşılığını alacağınız kişileri fark edip o kişiyle yapacağınız başlangıçlara doğru gidiş olabilir. Evet, böyle verdi arkadaşlar.
Yani sanki çoğunuzun hayatına da böyle birisi girecek olabilir. Ya da burada diyelim ki vardı böyle birisi, bu kişi tekrar girecek olabilir. Yani böyle bir durumda olabilme ihtimali var. Bazı dediğim gibi hayatınıza girecek kişi kim olabilir? Burada. Kim olabilir? İkizler, sizin gibi ikizler, terazi, kova burcu etkili birisi olabilir. Ondan sonra Başak burcu etkili bir kişi olabilir. Boğa burcu etkili birisi olabilme ihtimali var. Evet, haritasında bunlar olabilme ihtimali var arkadaşlar. Bakıyoruz. Başka bir şey görüyor muyum? Şu anda görmedim. Kendinize göre alın. Ben hani olabilecekleri, olasılıkları söyledim. Evet. Ya da burada şöyle bir şey olabilir. Çevre bağlantılı kısıtlanmış hissediyorsanız iletişim konusunda. Bununla alakalı sevdiğiniz kişiye karşı hep kısır döngüyü yaşadıysanız, burada yokluk enerjisi hissediyorsanız, özlem duygusu hissediyorsanız, belki bu çevreyi bırakıp da, bu çevreyi terk edip de aslında size verici davranacak kişiye doğru gidecek de olabilirsiniz. Yani böyle bir durumda olabilme ihtimali var. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla bakıyorum hemen işle alakalı, pardon, aşkla alakalı duyup bilmeniz gereken mesaj nedir? Soyutlanma, fiziksel bağ kurma, topluluk. Dedi ki senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra senin sevginin pembe gülleri senin için açacak, sevgi yolla. Yani burada gördüğüm kadarıyla aslında senin sevgin burada karanlık gibi görünen yolları açacak dedi. İkizler burçları. Burada özellikle fiziksel bağ kurmak, yalnız değilsiniz dedi. Kendinize soyutlamak yerine fiziksel bağ kurmanız gereken karşı tarafla bir süreç olabilir. Evet. Özellikle çevre, belki çevreyle alakalı çok verdi. Burada sizin gibi olan kişilerle fiziksel bağ kurmak, topluluklarla iletişime geçmek olabilir. Hani sanki burada diyelim ki kendinizi uyumlanamadığınız bir çevre varsa bunlardan soyutlayıp belki sizin gibi olan farklı çevrelere doğru gitmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Şimdi gördüğüm kadarıyla dedi ki maddiyat konusunda iş, para, kariyer, maddiyat.
Yeni bir hayata başlamak, yeni başlangıçlar. Bu geçmişteki yüklerden, sıkıntılı süreçlerden kurtulacağınız. Ve burada aslında hayatla alakalı ben neyi istiyorum deyip amacınızın peşinden gideceğiniz. Dedi ki arzularınızın peşinden gidin. Burada bir iş yapıyorsanız, bu işte memnun değilseniz arkadaşlar, memnun olmadığınız bir şeyler yapıyorsanız artık dedi ki yeni başlangıçlar yapmanın zamanı geldi. Ufak bir adım atın. Burada özellikle dediğim gibi cesur olmanız gereken, hani cesur, oyunbaz, heyecanla fırsatlara karşı ufak da olsa bir adım atmanız gereken, aslında burada tutkularınızın ve isteklerinizin peşinden gitmeniz gereken bir süreç. Burada baz almanız gereken konu ben ne ruhen ne tatmin ediyor duygusal anlamda. Yani burada duygusal anlamda ben neyle mutlu oluyorum iş konusunda. Bunu baz almanız gerektiğini görüyorum. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, evet. Tutku, tutku. Evet. Bu şöyle bir şey olabilir. Burada sevdiğiniz bir işle tamamlanmak. Anlatabildim mi? Burada duygusal olarak sizi tam ve bütün hissettirecek, ruhen de beslendiğiniz bir alana girme, bir işe başlama, yeni bir başlangıç. Yani anlatabildim mi? Burada sanki mutsuz olduğunuz, aslında sizi çok da tatmin etmeyen, ondan sonra sizi zorlayan, öyle söyleyeyim, bir iş ortamı varsa, burada artık sizi besleyen, duygusal olarak da kendinizi iyi hissedeceğiniz yeni başlangıçlara gitmeniz gerektiğini söylüyor olabilme ihtimali yüksek. Evet, burada arkadaşlar mutlu olduğunuz şeyi yapın dedi kartlarda. Tutkuyla yapacağınız bir adım atın. Burada kaybeder miyim diye düşünmeniz gerekmiyor. Yani burada biraz bardağın dolu tarafına bakmanız, iyimser düşünmeniz gerekiyor. Burada hayatınızla alakalı, işle alakalı bir takım kayıplarınız olduysa, iş, para, maddiyat belki konularıyla alakalı bir takım kayıplarınız olduysa dedi ki burada şerdeki hayrı gör. Yani burada pişman olup bardağın boş tarafını görmektense aslında belki burada senin ilerleyeceğini, Buna odaklanman gerektiğini, kayıplara değil de bunlara odaklanman gerektiğini söyledi arkadaşlar. Burada dediğim gibi bazılarınız ek bir eğitim alacak olabilir. Hani yapacağınız bir işle alakalı diyelim ki. Ya da bir şeyler, hani sevdiğiniz bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bununla alakalı mesela kurs, eğitim, yeni iş fırsatları, öğrenim ile alakalı, ek eğitim almakla alakalı olabilir. Bir şeylere başlatın dedi arkadaşlar. Yani burada bir başlama durumu var. Ufak da olsa bir adım atmanız gerektiğini. Artık hayatınızdaki bir durum sona erdi. Zorlu süreçlerin sonu. Burada artık yeni mutluluk getirecek fırsatları kucaklamanız gerekiyor. Geçmişi geride bırakmak, yeni başlangıçlara doğru gitmek. Endişelenmek ya da burada pişmanlık, suçluluk duyguları olabilir. Çok fazla düşünüp gece uykusuz kalıyorsanız arkadaşlar. Burada kararlılığınızı korumanız gerekiyor. Hani yorgun hissediyor olabilirsiniz. Belki psikolojik ya da bedensel olarak sıkıntılı hissediyor olabilme ihtimaliniz var. Ama burada sizin bilmeniz gereken şey, pozitife odaklandığınız zaman tutkuyla yapacağınız başlangıçlar aslında burada sizi tılsım onlusuna götürecek. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk, uzun vadede belki, hani önümüzdeki 10 sene diyelim mesela. Burada yapacağınız başlangıçlar ve girişimler sizin önümüzdeki süreçteki maddi başarınızı sağlayacak. Yani burada ne var? Uzun vadeli, kalıcı, sağlam başarılar, hani maddiyatta rahatlık sürecine gireceksiniz dedi. Bu zaman içerisinde yapacağınız bir takım eylemler ve girişimler özellikle Kasım ayında sonrasında tılsım onlusuna dönüşecek dedi arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Bakıyorum farklı bir şey görecek miyim diye. Burada dediğim gibi hani çok maddi açıdan zorlu bir şey vermedi. Hani kötü bir şey vermedi. Sadece burada anladığım kadarıyla geçmiş bağlantılı bir takım sıkıntılı süreçlere bağlı olarak belki burada zorlanmış olacak olabilirsiniz birazcık böyle. Ne zaman diyeyim size?
Yani burada bir rahatlama süreci muhtemelen yine bir Kasım'ın sonu olabilir arkadaşlar. Yani Kasım'ın sonunda biraz biraz belki rahatlamaya başlayacaksınız. Evet. Tam da başlayamayabilirsiniz ama burada önemli olan şey sizin benim gördüğüm kadarıyla Kasım ayında yapmanız gereken başlangıçları yapmak arkadaşlar. Sanki burada yapacağınız başlangıç önümüzdeki süreçte sizin geleceğinizi oluşturacak. Öyle söyleyeyim. Yani burada bir 10 senenizi atıyorum garantilemiş olacaksınız mesela. Anlatabildim mi? Uzun vadeli bir başarı, kalıcı bir durum olabilir. Evet. Böyle verdi. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Dedi ki düşüncelerle duygularınla ışığın dünyasını yarat, sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Şimdi burada sizin yaşadığınız yer, yaşadığınız ev, yaşadığınız dünya. Burada aslında düşünce ve duygularınla siz o ışığı yaratacaksınız. Yani burada iyi düşünüp arkadaşlar, iyi duygularla aslında istediğiniz yeri oluşturmak, istediğiniz haneyi oluşturmak. İlahi sistem sizi burada bir yere yönlendiriyor. Sanki sizin burada şu anki bulunduğunuz yerlerde olmamanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Burada ilahi sistem sizi bir yere doğru götürüyor. Burada aslında istediğin o dünyayı kendin yaratacaksın. Bu sana bağlı yani. Sen burada iyi düşünüp arkadaşlar duyguların, düşüncelerini olumlu tutup aslında yaşamak istediğin dünyayı yaratacaksın olarak verdi arkadaşlar. Şimdi bakın burada dikkatimi çeken şey kılıç onlusu, kupa onlusu, para onlusu. Burada dediğim gibi benim gördüğüm kadarıyla çok zorlu süreçler yaşadıysanız, hani mücadele ettiniz, yoruldunuz, artık bir şeyler yaşamışsınız. Burada artık duygusal başlangıçlar, bu duygusal başlangıçlar olacak. Sizi de bolluk berekete götürecek yani. Hani burada siz bir şey yaşıyorsunuz ama bunları boşa yaşamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bu yaşadığınız şeyler sizin önümüzdeki süreçte uzun vadeli hayatınızı oluşturacak. Benim gördüğüm kadarıyla.
Dedi ki yöneltildiğiniz yere güvenin. Şimdi burada sizi hayat bir yere doğru yönlendiriyor. Öyle söyleyeyim. Burada aslında istediğiniz dünyayı yaratacaksınız. Gördüğüm kadarıyla şifa olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.